Aprilla saç kesme makinesi, farklı renkleri mevcut bu ürünün, iki yılda garantisi var, iki yüz elli liralık adet fiyatı var. Dijital baskılı kadife kaymaz taban saçaklı salon halısı dört metrekare, farklı renkleri mevcut, yıkanabilir, yedi yüz liralık fiyatı var. Kiwi markasından koltuk ve halı yıkama makinesi iki yıl garantili bir ürün, üç bin beş yüz lira fiyatı. Regal büro tipi buzdolabı, kapağın açılma yönü değiştirilebiliyor. Vestel servis güvencesiyle iki yıl garantili, beş bin üç yüz lira fiyatı. Aprilla'dan erkek bakım seti yedi aksesuarlı ve seyahat çantası da ürüne dahil arkadaşlar. iki yıl garantili, dört yüz kırk liralık fiyatı var. Bordürlü banyo havlusu yetmişe yüz kırk santimetre ebatlarında, farklı renk seçenekleri mevcut, doksan liralık fiyatı var. Kiwi markasından kahve köpürtücü, farklı renk seçenekleri mevcut, iki yıl garantili, pille çalışan bir ürün, fiyatı yüz kırk lira. Arzu markasından saç kurutma makinesi dört yıl garantili, iki bin üç yüz watt gücünde, tek renk olarak geliyor, siyah arkadaşlar, beş yüz elli liralık fiyatı var. Taç markasından Bella döküm derin tencere dört litre kapasiteli bu ürün ve yirmi dört santimetre beş yüz seksen lira olacak. Kiwi markasından seyahat ütüsü katlanır sap ile seyahatler için ideal bir ürün, farklı renk seçenekleri de mevcut, beş yüz liralık fiyatı var. Schafer'dan Türk kahvesi makinesi, iki farklı pişirme fonksiyonu var bu ürünün. on saniyede de otomatik kapanma özelliği mevcut. iki yıl garantili, bin yüz liralık fiyatı var. Yaylı yatak geliyor yüz altmışa iki yüz santimetre ebatlarında, otuz iş günü içerisinde ücretsiz teslimatı mevcut, beş bin üç yüz lira fiyatı. Bulaşık altlığı otuz beşe kırk beş santimetre ebatlarında, farklı renk ve desen seçenekleri mevcut bu ürünün. Adet fiyatı yirmi lira. Luminarc'tan yemek tabağı ve kasesi geliyor arkadaşlar. Tabaklar ve kaselerde iki farklı renk seçeneği mevcut. Adet fiyatı kırk lira. Manuel kollu rende, üç farklı fonksiyonel paslanmaz çelik rendesi mevcut bu ürünün, iki yüz seksen liralık fiyatı var. Pamuklu tek kişilik battaniye iki yüz lira olacak fiyatı. Pamuklu çift kişilik battaniye iki yüz kırk liralık fiyatı var. Her iki ürünün de farklı renk ve desen seçenekleri mevcut. Kapaklı hazneli rende geliyor arkadaşlar. Saklama kabı olma özelliği de mevcut bu ürünün. Ana gövdeye bağlı şeffaf kapağı da var. altmış liralık fiyatı olacak. Aprilla'dan tıraş makinesi iki yıl garantili bir ürün. Birçok farklı başlığı mevcut arkadaşlar. iki yüz kırk liralık da fiyatı olacak.
Relax süngerli yatak doksana yüz doksan santimetre ebatlarında bu ürün ücretsiz teslimatı var. otuz iş günü içerisinde bin beş yüz liralık fiyatı olacak. Bayan kapüşonlu sweatshirt small, medium, large, X large bedenlerde farklı renk seçenekleri mevcut. Adet fiyatı iki yüz kırk lira. Singer'den dikiş makinesi geliyor arkadaşlar. iki yıl Singer garantili bu ürün altı bin beş yüz liralık fiyatı var. Bordürlü yüz havlusu elliye seksen beş santimetre ebatlarında farklı renk seçenekleri mevcut bu ürünün adet fiyatı kırk lira. Kiwi'den makaralı beş metre tasma, el feneri ve kaka torba haznesi seti fiyatı iki yüz lira arkadaşlar. Oral-B'den White Clean diş fırçası iki yıl garantili arkadaşlar bu ürün bin yedi yüz elli liralık fiyatı var. Schafer saç kurutma makinesi iki kademeli hız ve ısı ayarı mevcut. Soğuk hava üfleme butonu da var arkadaşlar. iki yıl garantili beş yüz liralık fiyatı olacak. Tek kişilik yorgan yüz elli beşe iki yüz on beş santimetre iki yüz seksen lira. Çift kişilik yorgan yüz doksan beşe iki yüz on beş santimetre üç yüz elli lira fiyatı. Lava markasından döküm sahan geliyor arkadaşlar. üç kat emaye kaplama ve iki fırınlama yapılmış. Bu üründe yirmi santimetrelik bir ürün beş yüz lira fiyatı. Xiaomi V beş Pro robot süpürge geliyor arkadaşlar. iki yıl garantili bir ürün sekiz bin lira olacak bu ürünün fiyatı. Emaye çaydanlık takımı üst demlik bir litre, alt demliği de iki nokta yirmi litre kapasiteli, fiyatı beş yüz lira olacak. A B S valiz çeşitleri geliyor arkadaşlar. Büyük boy yedi yüz otuz lira, orta boy altı yüz otuz lira ve kabin boy da beş yüz otuz liralık fiyata sahip. Sunny çelik su ısıtıcı bin beş yüz watt gücünde bir nokta yedi litre kapasiteli, iki yıl garantili üç yüz altmış lira fiyatı. Onvo markasından altı buçuk litre kapasiteli yağsız air fry geliyor arkadaşlar. iki yıl garantili bir ürün, iki bin liralık fiyatı var. Yaylı yatak geliyor arkadaşlar. yüz altmışa iki yüz santimetre ebatlarında ücretsiz teslimatı mevcut arkadaşlar. otuz iş günü içerisinde dört bin sekiz yüz liralık da fiyatı var. Tek kişilik lastikli penye çarşaf yüze iki yüz santimetre ebatlarında yüzde yüz pamuk bir ürün. Farklı renk seçenekleri mevcut. yüz liralık adet fiyatı var. Has Cevher'den Bianca tava geliyor yirmi altı santimetre iç ve dış granit efekt kaplaması var. iki yüz seksen lira. Aprilla saç kurutma makinesi iki hız ayarı mevcut. Soğuk üfleme özelliği de var arkadaşlar. iki yıl garantili iki bin iki yüz watt gücünde dört yüz liralık fiyatı var. Tek kişilik yorgan yüz elli beşe iki yüz on beş santimetre iki yüz altmış dokuz lira. Çift kişilik yorgan yüz doksan beşe iki yüz on beş santimetre üç yüz liralık fiyatı var.
Bianca karnıyarık tenceresi Has Cevher markasından geliyor. yirmi altı santimetre ve dört milimetre kalınlığında bu ürün dört yüz liralık fiyatı var. Taç markasından Bella döküm basık tencere üç litre kapasiteli yirmi altı santimetre arkadaşlar. İki farklı da rengi mevcut, beş yüz seksen lira. Tek kişilik lastikli çarşaf yüze iki yüz santimetre toz pembe renginde iki yüz lira. Çift kişilik olan da yüz altmışa iki yüz santimetre yine toz pembe renginde iki yüz seksen liralık fiyatı var. Dijital baskılı kadife kaymaz saçaklı salon halısı altı metrekare, farklı renk ve desen seçenekleri mevcut, yıkanabilir bir ürün, fiyatı bin lira olacak. Pirana markasından oto cam sileceği çeşitleri geliyor. elli beş, elli ve kırk beş santim arkadaşlar. Kolay montajlanabilir bir ürün. Fiyatı kırk lira. Aprilla su dalgası maşası, hızlı ısınma ve hızlı su dalgası yapma özelliği mevcut. dört yüz altmış liralık fiyat olacak. iki yılda garantisi var. Cem'den üçlü tava seti geliyor arkadaşlar. yirmi altı, yirmi iki ve on sekiz santimetre ebatlarında, fiyatı üç yüz seksen lira. Arzum'dan multi blender seti bir buçuk litre doğrama haznesi ve bin beş yüz watt gücünde bu ürün dört yılda garantisi mevcut, bin beş yüz liralık fiyatı var. Schafer'dan çay makinesi bir nokta sekiz litre su ısıtıcı haznesi mevcut, bir litrede cam demlik kapasitesi var, iki yıl garantili, bin yüz liralık fiyatı olacak. Çift kişilik baza başlık seti yüz elli iki yüz santimetre ebatlarında otuz iş gününde ücretsiz teslimatı mevcut arkadaşlar. Kurulum dahil değil bu ürüne, yedi bin iki yüz lira fiyatı. Saçaklı kaymaz taban fitilli salon halısı dört metre karelik bir ürün. Farklı renk seçenekleri mevcut arkadaşlar ve yıkanabilir bir ürün, sekiz yüz liralık fiyatı var.